Bugün Londra'da 3.
Lokumu üçüncü.
günümüz. Ama aslında hani dışarılarda olduğumuz ikinci günümüz. Şu an Portobello'ya doğru yürüyoruz. Metrodan indik. Portobello'da cumartesi günleri, pazar günleri de oluyor galiba ya.
En kalabalığı cumartesi.
Böyle şey open market gibi bir şey oluyor. Çok güzel tatlılar, yiyecekler, vintage dükkanlar, renkli renkli kapılar. Daha önceki vlogumda biz burada kalıyorduk bu arada, biliyor musun? İlk geldiğimizde Portobello'da ev tutmuştuk. Çok tatlış bir ev. Sokaklar her zamanki gibi çok güzel. Birazcık psikolojimiz bozuldu. Çünkü evler, sokaklar, her şey o kadar güzel ki burada yaşama isteği uyandırıyor. Şu benim olsun Koray, bu ev. Hadi bak arabada da gözüm yok. Ev olsun sadece yeter. Ben metroya binerim yine. Ondan sonra şunu da sana alalım.
Ben
Hangisini istiyorsun? Hadi söyle. Atış serbest şu an.
ya böyle çok yani büyük şeylerde gözüm yok yani.
Hedeflerin yok mu?
Şu 28 olabilir.
Çok yokmuş gerçekten ya. Bana komşu geliyorsun yani.
Bahçesi iyi yani, yandan şey yapıyoruz. Bak ortadan kapı var, ondan geçiş yok.
Oradan geçiş var. Ay açlıktan öleceğiz. Bir anda bunların hepsini görünce o kadar çok acıktım ki şu an. Böyle bir sürü stand var. Her şeyi satıyorlar. Aklınıza gelebilen her şey var. <gasps> Şunlara bak.
Kayıtta şu anda.
Bu kadar çok yürüdük ve gezdik ki en sonunda standlardan bir yerden pizza aldık. Başka ne yaptık?
Üşüdük.
Çok ince giyindin çünkü.
Fotoğraf çektik.
Hı.
Fotoğraf çektik. Sonra biraz daha fotoğraf çektik.
Buradaki bütün kapıların fotoğraflarını, bütün çiçekli ağaçların fotoğraflarını tek tek çektik.
Sonra
Sonra şöyle bir şey oldu. Koskoca Londra'da akrabalarımla karşılaştım sokakta. Sen biliyor musunuz? Kuzenlerimle karşılaştım burada. Küçük bir şok atlattım. Öyle. Pizza fena değil bu arada. Bakın orada kim var? Hello.
Çok güzel gözlü bir kız.
Evet, sadece gözlerim güzel ama.
Ya saçmalama.
<laughs> Koray diyor ki tanıyorsun değil mi? Nasıl hani denk geldi? Ben böyle çok güzel gözlü bir kız gelecek oradan göreceksin diyorum. Ama bence tanışma hikayemizi, denk gelme hikayemizi anlatmamız gerekiyor.
Evet. Ayrıca anlatalım. Tabii ki kırmızı taytla ilgili bir şey.
<laughs> Geçen sefer geldiğimde ben bir ay önce Sen bana arkamdan seslendi.
Evet, ben hayattan umudumu tamamen kesmişken karşına
Bir kırmızılı kız. O zaman şimdi kırmızı montum var, o zaman kırmızı taytım vardı. Burada karşılaşmıştık yine. Bugün de burada buluştuk.
Evet, burası bizim buluşma noktamız değil mi?
<laughs> Biz Londra'da Türkleri Yaşatma ve Bir Araya Getirme Derneği olarak buluştuk.
Evet. Merhaba.
Kalabalık bir grup olduk burada. Ama artık yorgunluktan.
Buraya girmek ister misin?
Türkiye'yi Londra'ya getiren Melodi'ye teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Böyle. İçimizi açtı.
Erkekler önden gidiyor.
Burada gurbette, gurbet ellerde.
Ya ne güzel tanıştık. Artık her geldiğimde şey demişim, sizdeyim.
Hadi bakalım inşallah. Bekliyoruz.
Ne gördün orada?
Ay çok güzel şeyler var.
Ya orada da çok güzel şeyler vardı.
Bence bakabilirdik.
Güzel ve gereksiz şeyleri pahalı fiyata alma yeri.
Şuraya bakabiliriz ama.
Ne var burada?
Burada ayakkabıların farklı tasarımları oluyor.
Hadi ya. Aa, benim terliklerin benzerleri. Nike versiyonları. Bu terlikler bu sene herhalde çok moda olacak çünkü burada her yerde var terlik.
Yine ne alıyorsun? Yine ne alıyorsun?
Koray artık <laughs> pes etti.
Yeter. Dünyayı al. Yine mi terlik? Yine mi terlik? Sana Miu Miu'sunu alacaktım, pembe almadın.
<laughs> Banyo terliği.
Allah Allah.
Ya çok güzel.
Değil mi?
Vintage farkında mısın?
Evet. Kesin annemizin babamızın vardı zamanında ve ne kadarmış merak ettim.
Pound.
Güzel. Hem de biraz boy da yükseltir bu.
Aynen aynen. O şeyde baktım ya. Vitrindeki buydu.
Ha oydu değil mi? Bunlar da benim beğendiklerim işte. Ben de bunları beğendim. Normal siyahını beğenmiyordum ama altı kalınını yapmışlar.
Ha, aynen.
Böyle biraz güzel gözüktü gözüme.
Bakayım mı şöyle yanda? Aynen. Kalın var.
Normal düz olanı sanki o kadar güzel gözükmüyor siyahının da basık duruyor.
Basık duruyor.
Ne oluyor orada ya? Sokakta bir şey oluyor.
Şey gibi ya. Kadıköy'de pazarları koronavirüsler başlıyor ya.
Abi herkes kopuyor.
İnanılmaz saçma.
Cumartesi akşamı otel odasındaki son durum bu. Yatağın üstüne bakar mısınız? Elbiseler, montlar, dağınıklığımla yine odaya damgamı vurdum. Bir yandan televizyonda da açlık oyunları var. Londra'da inanılmaz eğlenceli bir cumartesi akşamı geçiyordu.
Party hard.
Party hard. Burada da tabii ki mavi Doritos ve su. Günaydın. Şöyle üstüm şu an çok garip çünkü içimde başka bir sweatshirt var. Üstümde başka bir sweatshirt var. Diyeceksiniz ki bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Altımda da kısa etek var. Çünkü bugün şu ayağımdaki Puma ayakkabıların çekimini yapacağız hazır buradayken Koray'la. O yüzden böyle birazcık daha yaz styling olması gerekiyordu. Au, çok soğuk. O yüzden böyle giyindim. Derken Koray'ı kaybettim, gitmiş bile. Bir yandan bizim otelin olduğu sokakta Sherlock Holmes'un evi mi varmış, bir şey mi varmış? Herkes çok fazla yazdı onu. Oraya gidelim dedik madem fotoğrafları çekeceksek. Şimdi orayı arıyoruz. Ha, merhaba, Türk müsünüz? Türk müsünüz?
Melda yok.
Melis, Melike?
Melodi.
Evet.
Melodi, okey. Çok memnun oldum. Takip ediyorum.
Ben de <laughs>
Kanalınız var değil mi? YouTube galiba.
YouTube.
YouTube, okey.
Sherlock Bey'in evi ne tarafta?
Sherlock kapattılar onlar, taşındılar geçen ay. Ekonomik krizden dolayı. İsterseniz ben sizi başka bir yere götüreyim. Hadi beni takip edin.
<laughs> Hadi.
Aynı anda adım atmamız aşırı iyi oldu.
Aa, nasıl oluyor öyle bir şey? Aa.
Çünkü ben koordine ediyorum senin ayaklarını.
Wow.
Wow. Ve ben...
Bir yandan da şu kapıyı arıyorduk arkadaşlar. Kapıyı size göstereyim. Yani kapı derken dükkan gibi bir şey. Bakın. Çok güzel değil mi? Burası ne iş yapıyor? Organizasyoncu falan mı acaba?
By appointment only design.
O zaman design bir şey. Diyorum ki evet bakın.
Düğünlere, kınalara, çerez sepeti yapılır.
<laughs> Bakın bir şey nasıl çekiliyor. Şimdi bu pembişli Puma ayakkabılarımı, bu Puma'nın yeni süet modelini şurada çekelim diyoruz.
Instagram.
Şimdi soğuktan yol üstünde bir yere sığındık resmen. Çünkü çok esiyor dışarısı. Bir şeyler yiyelim dedik. Şöyle bir kahvaltılık bir şeyler istedik. Avokado, yumurta ondan sonra. Bagel'larımız geç geldi diye bekledik diye bize kahve ikram etmişler. O kadar kibarlar ki.
Buraya gelmeden önce Instagram'da bir dondurmacı görmüştüm. Koray'a dedim ki o dondurmacıya gitmemiz gerekiyor.
But breakfast is good.
Fakat bir geldik. Daha açılmamasına rağmen kapısında bir sıra var.
Ha.
Bakar mısınız insanlara? Burası bayağı bildiğiniz şey, emekli maaşı kuyruğu gibi. <laughs> Herkes lokma dağıtıyorlarmış gibi kuyruğa girmiş, maaşlar yattı mı?
Bugün ayın kaçı ya? Yatmış galiba, baksana.
Baksana şimdi sıranın yeri değişti.
Ay pardon.
Ama böyle Instagram'da fotoğraflar çok güzel gözüküyordu. O yüzden biz de buradayken gelmek istedik ama bir yandan yağmur yağıyor, hava soğuk. Nasıl olacak bu dondurma işi bilmiyorum.
Bak.
Aldım dondurmayı sözü başa ama şunun güzelliğine bakar mısınız ya? İnsan yeri yemeğe kıyamaz resmen.
Çık hadi, ikimiz aynı anda çıkmayın.
Bu kadar beklemenin sonucunda. Ama eriyor. Koray çabuk ol. Dondurmanın ve benim hazin sonuma bakar mısınız? Her yerim dondurma oldu ve dondurma türü şeylerden oldu. İnanılmaz eriyen bir şey bu. Çok güzel gözüküyordu biraz önce, artık gözükmüyor. <laughs> Her yerim dondurma oldu. Diyoruz ki bunu acaba Türkiye'de yapsak tutar mı? Açsak biz de bir tane milk train kendimize. Çünkü şu dondurma kısmı bildiğin McDonald's kremalı dondurması 2 TL'lik olanlar.
Çok. Evet.
Üstünü süslemişler. Süslemişler. Böyle bir şey yapmışlar. Ama öyle fotoğraflık açıdan gelin diyorsanız ellerimin haline bakın. Gelin. İyi. Ama kapısında beni çekmiyorsun Koray şu an.
Ha.
<laughs> Kapısında kuyruk.
Ne abi, ben de dağıldım ya, şuraya bak.
Aynen. Kapısında kuyruk oluyor. Ona göre. Ya açılmadan daha kuyruk vardı diyorum ya biraz önce şey, emekli maaşı kuyruğu gibi. Ama sizin yerinize yiyorum şu an. Ellerime bakar mısın? Yürürken şöyle çok tatlı bir dükkan gördük Fresh diye. Kozmetik satıyor ama çok güzel şeyler var içeride. Size dışarı çekmek için bir daha çıktım. Şöyle lip balmlar var. Bunlardan bir tane seçeceğim şimdi almak için. Lip serum diyor. Ondan sonra dudak peelingleri falan var. Dükkanın içine de bayıldım. İçerisi çok güzel gözüküyor.
Do you use that every day, the face cream?
Ben de bitmiş bir halde buradayım. Şimdi lip balmımı seçeyim. Ne alacağım? Size de ne aldığımı gösteririm zaten.
Hangisinden seçelim?
Her şey çok güzel görünüyor.
Evet. Çok soğuk ya. Artık bize evine git diyor. Bakın şöyle. Ay yani hani ne tipimiz tip, ne halimiz hal.
Hello mate.
Artık telefonlarımızın şarjı bitti. Kameralarımızın şarjı bitti.
Yardan gubrikleştik diyor.
Aynen yani bir haller oldu bize. Biz sanırım artık evimize dönmemiz gerekiyor. Artık sanıyorum vlogu kapatmanın vakti geldi. Biz havaalanına ulaştık. Lounge'a girdik, oturduk. Perişan bir halde ama. Ve size kapanışı, bu Londra tatilinin kapanışını nasıl yaptığımızdan <laughs> bahsedeceğim. Çünkü gerçekten olacak iş değil. Her şey çok güzeldi falan, gezdik, eğlendik. Metroya inerken bugün birisi kafamıza içi dolu cappuccino bardağı fırlattı. Şu an saçımda parça parça kurumuş cappuccino'lar var ya, anlatamam size. Üstümüze böyle yüzümüzden falan aktı. Koray'ın montunun üstünden böyle cappuccino'lar falan aktı. Yani İngilizler medeni falan demiştim ya, galiba giderek <laughs> sözümü geri alıyorum. Öyle bir kapanış yaptık. Artık vatanımıza, milletimize kavuşuyoruz. Ne kadar kaldı uçağımıza?
Bir saat.
Bir saat var mı ya daha?
Kalkışa bak.
21.39 şu an. Evet. 22.35'te kalkacağız. O yüzden şu an ülkeme döneceğim için çok mutluyum. Gider gitmez şu kafamdaki <laughs> cappuccino'ları yıkamayı düşünüyorum. Çünkü sertleşti bir şey oldu yani. Anlamadım nasıl olduysa. Böyle garip garip şeyler var yani kafamda. Sizi öpüyorum. Umarım keyifli bir vlog olmuştur. Editlediğim zaman umuyorum ki güzel olmuştur. Çünkü bayağıdır vlog çekmemiştim. Vlogumu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, ne diyorduk sonra?
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı.
<laughs> Kanalıma abone olmayı da gelmişken unutmayın. Öyle işte, sizi çok seviyorum, öpüyorum.
<laughs>
Görüşürüz.